Herkese merhaba. TYT'nin en kilit konularından biri olan sözcükte anlam konusunu şöyle hap gibi kısacık bir sürede tamamen halletmeye ne dersiniz? O zaman sıkı durun çünkü kelimelerin o bildiğimiz ama bazen karıştırdığımız dünyasına hızlı bir dalış yapıyoruz.
Evet, bu soru tipi tanıdık geldi mi? TYT'de sürekli karşımıza çıkar, değil mi? İşte bu sorular aslında bizden tek bir şey istiyor. Kelimelerin farklı anlamlarını, yani farklı yüzlerini tanımamızı. Hiç merak etmeyin. Bu anlatımın sonunda bu tarz soruların mantığını tamamen çözmüş olacaksınız. Hadi bakalım şu konunun şifrelerini birlikte kıralım.
Haydi başlayalım. Her kelimeyi dört farklı yüzü olan bir obje gibi düşünün. Bir soruyu çözmek için o kelimeye doğru açıdan, yani doğru yüzüyle bakmamız gerekiyor. İşte şimdi bu dört temel yüzün ne olduğuna bakacağız.
İlk yüzümüz gerçek anlam, en kolayı bu aslında. Bir kelimeyi duyduğunuzda aklınıza gelen o ilk en temel anlamı var ya, hani sözlükteki ilk karşılığı, işte o gerçek anlam. Ayağını burkmak dediğimizde aklımıza gelen o bildiğimiz fiziksel eylem, daha net bir şey olamaz.
Şimdi ikinci yüze geçelim. Yan anlam. İşte burada işler biraz yaratıcılaşıyor. Gerçek anlamdan tamamen kopmuyoruz ama bir benzerlik kuruyoruz. Mesela masanın ayağı, uçağın kanadı gibi. Şekil ya da işlev benzediği için o ismi veriyoruz. Örnekteki gibi hortumun kırılması, kemiğin kırılması gibi ikiye ayrılmak değil, sadece bükülmektir. Arada bir bağlantı var yani.
Ve geldik mecaz anlamı. İşte dilin adeta şov yaptığı yer burası. Kelime gerçek anlamından o kadar uzaklaşır ki artık bambaşka bir şeye dönüşür. Cesareti kırılmış dediğimizde cesaret elle tutulur bir şey mi ki kırılsın? Hayır tabii ki. Burada kırılmak kelimesi umudunu kaybetmek, üzülmek gibi tamamen soyut yepyeni bir anlama bürünüyor.
Ve son yüzümüz terim anlam. Bu da kelimenin bir nevi uzmanlık alanı. Mesela sol anahtarı kelimesi müzikle uğraşan biri için çok net bir şey ifade eder. Ama konuya yabancı biri için bir şey ifade etmeyebilir. Yani bir bilim dalının, bir sanatın ya da mesleğin kendine özel dili diyebiliriz.
Tamamdır, kelimenin dört temel yüzünü artık biliyoruz. Ama kelimeler yalnız gezmezler. Tıpkı bizim gibi onların da bir sosyal çevresi, ilişkileri var. Şimdi gelin kelimelerin bu kendi aralarındaki ilişkilerine, yani sosyal ağına bir göz atalım. Burayı hızlı geçeceğim çünkü çoğunu biliyorsunuz. Eş anlamlılar, al ve kırmızı gibi. Zıt anlamlılar, uzun ve kısa gibi. Sesteşler, yüz kelimesi gibi. Yazılışı aynı, anlamı farklı olanlar. Ama durun, yakın anlamlılar, işte burası önemli. Çimlere basmayın ile çimleri ezmeyin neredeyse aynı şey ama tam olarak değil. Arada küçük bir fark var. İşte bu nüans sorularda karşımıza çıkıyor.
Geldik bir başka kritik ayrıma. Nitel mi, nicel mi? Kural o kadar basit ki, bir şeyi sayabiliyor, ölçebiliyorsan o niceldir. Metreyle, kiloyla, sayıyla ifade edilebilen her şey. Kuyunun derinliğini ölçebiliriz, o yüzden nicel. Ama soruların kolaylığını ölçebilir miyiz? Hayır, bu bir özelliktir, yani niteldir. Bu kadar basit.
Temelleri ve ilişkileri hallettiğimize göre şimdi vitesi biraz daha arttıralım mı? İşte şimdi göreceğimiz kavramlar TYT'de size diğerlerinden bir adım öne çıkaracak o ince detaylar. Hazır olun.
Mecaz-ı mürsel ya da diğer adıyla ad aktarması. Adı biraz havalı duruyor ama aslında her gün yaptığımız bir şey. Mehmet Akif'i okuyorum derken yazarın kendisini mi okuyoruz? Hayır, eserlerini. Tüm kasaba üzüldü derken binalar mı üzülüyor? Hayır, içindeki insanlar. Yani benzetme yapmadan bir kelimeyi ilişkili olduğu başka bir kelimenin yerine kullanıyoruz. Çok pratik değil mi? Gelelim yine sıkça karıştırılan bir ikiliye. Dolaylama, tek kelimeyle söyleyebileceğin bir şeyi daha havalı, daha süslü söylemektir. Kaleci demek yerine file bekçisi demek gibi. Güzel adlandırma ise amacı tamamen farklı. Kulağa kötü gelen, ürküten bir şeyi yumuşatmak. Verem yerine ince hastalık demek gibi. Yani biri süsleme sanatı, diğeri nezaket. Kinaye ve tariz, ikisi de biraz iğneleyici ama aralarında çok net bir fark var. Kinayede bir laf söylersin, hem gerçek anlamı doğrudur hem de mecazi anlamda bir şey kastedersin. Eli açık insan hem cömerttir hem de gerçekten eli kapalı değildir. Ama tariz yani iğneleme tam tersini kastetmektir. Kötü notlar alan birine, aferin ne kadar da çok çalışmışsın demek gibi. Resmen laf sokmaktır yani.
Şimdiye kadar kelimeleri hep tek tek baktık ama bazen kelimeler bir araya gelip bir takım kurarlar ve asıl güçlerini o zaman gösterirler. İşte bu takımlara söz öbeği diyoruz. Hadi bu takımları tanıyalım.
Bu takımların en ünlüleri tabii ki deyimler ve atasözleri. Aralarındaki farkı bilmek çok önemli. Bakın, deyimler bir durumu anlatır, etekleri zil çalmak gibi. Genelde mastar halindedir ve cümleyi tamamlamaz. Ama atasözleri bir öğüt verir, ders çıkarılacak bir yargı bildirir. Ve her zaman tam bir cümledir. Bu tablo farkı çok net özetliyor.
Mesela bakın, dost ile ye, iç, alışveriş etme. Bu bir durumu mu anlatıyor sadece? Hayır. İçinde nesillerin tecrübesi olan bir öğüt veriyor. Tam bir cümle mi? Evet. İşte bu atasözünün ta kendisidir.
Ve bir de ikilemeler var. Anlama güç katmak, ritim vermek için kullandığımız o güzel kelime çiftleri. Bazen ağır ağır gibi aynı kelimeyi tekrar ederiz, bazen tek tük gibi biri anlamsız olur, bazen de kemküm gibi ikisi de tek başına anlamsız olur. Ama bir araya gelince harika bir anlam yaratırlar.
Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik sayılır. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi güzelce toparlayıp sınava giderken yanınızda götürebileceğiniz pratik bir araç çantasına koyalım. Sözcükte anlam konusunu tamamen bitirmek için ihtiyacınız olan her şey burada. Aslında tüm bu anlattığımız konuyu topu topu 5 kilit maddede özetleyebiliriz. Bu 5 maddeyi anladığınız an emin olun bu konu sizin için tamamdır. İşte o 5 anahtar. 1. Kelimenin dört yüzünü yani gerçek, yan, mecaz ve terim anlamı bilin. 2. Kelimelerin birbiriyle olan ilişkilerini yani eş, zıt, sesteş anlamlarını tanıyın. 3. Ad aktarması gibi o havalı konuların mantığını kavrayın. 4. Deyim ve atasözü gibi takım oyuncularını ayırt edin. Ve 5. belki de en önemlisi bağlam. Bir kelimenin anlamı içinde bulunduğu cümleye göre değişir. Bunu asla ama asla unutmayın.
Sakın ezbere yönelmeyin. Türkçe bir mantık işidir. Kelimelerin anlamları arasındaki o mantıksal bağlantıyı kurduğunuzda, inanın bana hiçbir soru sizi yıldıramaz. Kendinize güvenin, bu konuyu halletmek için gereken her şeye sahipsiniz.